Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir börek hazırlayacağım ama kendi yaptığım yufkalarla hazırlayacağım bu böreği. Ramazan öncesinde eşimle beraber bahçedeki eşimin o yaptığı muhteşem ocakta yufkalar yapmıştık. O yufkalardan ıslattım burada bezin altında. Şöyle bir yarım saat kadar dinlendiler. Bilenler tabii ki bilir, eskiler, benim yaşıtlarım olsun veya benden büyükler olsun. Ama gençler böyle şeyleri çok bilmiyorlar biliyorsunuz. Geçen de yapmıştım. Video çekmemiştim. Şimdi bugün aklıma geldi. Dedim neden çekmedim ki? Bilmeyen gençler elbette ki vardır diye. 5 tane yufka ıslatmıştım ben burada. Gayet de güzel, şöyle bir fıs fıs yardımıyla çok daha kolay oluyor. Hem her yerine eşit olarak gelmiş oluyor. Ben açtım. Sevgili eşim sağ olsun pişiriverdi. Kaç oldu? 2, 3, evet 5 tane ıslattım. Acaba 6 mı diye baktım bir anda. Tam kararında gayet güzel nemlenmişler. Evet, yufkalarımız hazır. Şimdi gelelim diğer iç malzemesine ve sosuna. Burada 200 gram kadar yağsız peynir var. İçerisine evde taze maydanoz kalmamış. Birkaç gündür hava yağmurluydu, bahçeye gidemedik. Maydanoz toplayıp getiremedim. Ama geçen yılki kuruttuğum maydanozdan koydum içine. Bu tarafta da bir su bardağı yağsız süt ayarladım. Çünkü zaten yağ kullanacağız. 0,1 yağ var bu sütte. Onu kabıma döktükten sonra üstüne hemen bir yemek kaşığı sade yağ koydum. Kalanını da sıvı yağ koydum. Artı burada da yine yumurta var. 2 tane yumurta kullanıyoruz. Birinin sarısını buraya ayırdım. Akını buraya kırdım. Bir tane de yumurtayı tüm olarak kırdım. Onu da katıp karıştıracağız. Şöyle bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Böreğimin tuzsuz olmasını istemiyorum. Çünkü peynirim biraz az tuzlu. Peynir de aynı şekilde yağsız peynir. Çünkü sosuna yağ kullanmak zorundayım. O sebeple diğer malzemeleri hep yağsız seçtim ki çok fazla da kalori almayalım. Zaten yufkadan alacağımız kalori var. Şöyle küçük bir tepsi ayarladım. Tabanını yağlayarak da tabii ki yapabilirsiniz ama ben üzerine bir fırın pişirme kağıdı serdim. Daha kolay oluyor temizlemesi, hem yapışmıyor. Şuradan bir kepçe aldım hemen. İlk yufkamı sereceğim. Şöyle büyükçe bir yufka olsun ki, çünkü kenarlarını içe doğru katlayacağız.
Hemen şöyle yarım kepçe kadar üzerine harçtan gezdireceğim. Şöyle hafif yayılmasını sağlayacağım. Konuşamadım, yaydıracağım. Hatta şöyle bir fırça kullanırsak çok daha kolay her yerine eşit gelecek. Aa, dursana canım benim ya. Diğer yufkaları şöyle ortadan bölerek tepsime katlı şekilde koyacağım. Artık iç harcını koyacağım. Tüm yufkalar bittikten sonra kalan şöyle bir kepçe harcım var. Ona yine yumurtayı ekliyorum. Yumurta sarısını. Güzelce karıştırıp üzerine süreceğim artık bunu. Daha güzel şöyle nar gibi kızarsın diye. Hemen üzerine biraz susam ve çörek otu da serptikten sonra böreğim hazır olacak. Evet, bu kadar yeterlidir. Şimdi bu şekilde 10 dakika dinlendireceğim. O arada da fırını açacağım ki ısınsın. Fırına süreceğim ısındıktan sonra 200-220 derecede pişirebilirsiniz. Zaten çok çabuk olacaktır. En takriben bir yarım saate kadar böreğiniz pişmiş olacaktır. Evet, böreğim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı, çıtır çıtır dinlendi. Birazdan dilimleyip servis yapabiliriz artık.
Evet, gördüğünüz gibi böreğimiz hazır. Mis gibi kokuyor. Çok güzel olmuş gerçekten. Böyle mıcık mıcık değil, yapış yapış değil, tane tane kat kat ayrılıyor araları. Az önce de gösterdiğim gibi de, henüz sıcak, çok şey yapamıyorum, dokunamıyorum da emin olun. Şöyle, ay yandım. <laughs> Tel tel çok güzel bir börek oldu gerçekten. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen henüz abone değilseniz, videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve özellikle yorumlarınızı bırakmayı ihmal etmeyin lütfen. Fikirleriniz ve önerileriniz benim için çok kıymetli. Allah'a emanet olun.